Dedik ya 3 kuruş için dinini, şerefini, aha bu emniyetini kırar. Şimdi kırdığında o 3 kuruş için kendi o fazileti gidiyor ya, o işte o Allah'a bakan cihettir. Allah'a karşı olan hukukunu düşünüyor. Allah'tan korktuğu için, fazilet sahibi olmak istediği için, rıza ilahi için o zaman o da halka karşı olan muamelesinde gözükür. Ama Halık'a imanı tam olmazsa bir adamın, onu düşünmezse, yani niye kötü olsun ki, yani 3 kuruşumu niye kaybedeyim ki? Fazilet ne kazandıracak sana? Ancak o fazilette bir menfaat varsa fazilet süsü kendine vermek ister. Halis değil o. Bilmiyorum ifade edebildim mi? Yani insanlara karşı güzel muamele ve ahlak, bunun menşei imandır. İman olmazsa o ahlak hakikaten güzel ahlak değil. Belki suridir. Fıtratta olan bir derece vicdanını rahatlandırmak için, kendince bir derece vicdanını rahatlandırmak için ya da o güzel ahlakta bir menfaat gördüğü içindir. Yoksa ciddi, samimi, halis güzel ahlak olması mümkün değil. Adam Allah ahirete inanmıyor ama diyor ki ya çok güvenilir, sadıktır. Nasıl sadık olabilir? Akıl mantık alır mı bunu? Allah'a inanmıyorsun, ahirete inanmıyorsun. Ahmak mısın sen şeysin? Güzel ahlaklısın onun adına. Ahmaksın o zaman. Yani başkasına doğru muamele niye güzel veyahut da kendi menfaatini kazanmak için başkasına zarar vermek niye kötü olsun ki? Mantığı var mı? Söyle, niye kötü? Bu o zaman nasıl oluyor peki bazılarında nispeten nispi, hakiki değil ama böyle bir derece güzel ahlak görünebiliyor? Bu iki noktadan bir, İslam fıtrat dinidir. Allah insanı bu fıtrat üzere yarattığı için fıtrat müsaade etmiyor bazı şeylere. Fıtratını kandıramadığı, bozamadığı yerde onu susturmak içindir. Bu ciddi, hakiki olarak o insanda bulunmaz yoksa. Yani yalan söyleme, aman zulmetme, şefkat et. Bunlar fıtrattan gelen şey. Aklının onu kandırabileceği yerde bu sefer o hıyanet eder. Orada güzel ahlakı göstermez. Ama kandıramadığı yerde yapar, biraz onu teselli eder, kendini teskin eder. Mesela misal vereyim basit. Adam gavur gider ta uzaklardan hiç görmediği, bilmediği, alakası olmayan yerde Müslümanı vurur. Çoluğunu çocuğunu perişan eder. Onların çektikleri sıkıntının sebebidir işte. Ona acımaz, umursamaz, bakmaz çünkü düşünmez. Kendini bir derece teselli için memleketinde 2-3 tane hayvan varsa o hayvanı doyurursa aman hayvanlara dikkat edelim, aman oradaki fukaraya bir iki yardım edelim veya başka yerde bir iki fukara yardım edelim. Onunla nefsini susturuyor, avutuyor. Diyebildim mi bunu? Kendini kandırmaktır. Ya da o güzel ahlak gördüğü şeyde bir menfaati, orada menfaati vardır da onun için.